Arkadaşlar herkese merhaba. Öncelikle videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu 2007 model bir doblo aracım var. Bu araca ben manuel Bluetooth modülü yerleştirdim. Bunu nasıl yaptığımızı çektik ama maalesef yanlışlıkla silindi. Silindiği için de detaylarını gösteremedim ama şu yüzeysel olarak şimdi sizlere nasıl yaptığımı hep beraber gelin araca geçip detaylarını göstereyim. Nasıl çalıştığını, çalışıp çalışmadığını test edeceğiz beraber. Buyurun videomuza geçelim. Arkadaşlar bu küçücük düğmeye basınca direkt ben radyoya geçiyor. Buna basınca Bluetooth'a geçiyor arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle şu düğmeden bir tane bulmamız gerekiyor. Bütün elektrikçilerde bu düğme var. Çok basit. 1 lira, 2 lira, 5 liraya alabilirsiniz. Yapmanız gereken başka ne var? Bir tane de internetten Bluetooth modülü sipariş edeceksiniz. Yani internette 30 liraya, 40 liraya, 50 liraya çeşitli modellerine göre var. Onlardan bir tane sipariş ettikten sonra elektriğimizi de şu çakmaklığı söküp içinden bağlantıyı içeriden bağladık arkadaşlar. Başka da yaptığımız bir şey yok. Modülü yerleştirip eksisine eksiye, artısını artıya, ses giriş çıkışlarını da buradan eksi artı olarak bağlıyorsunuz. Olay bu kadar basit. Böyle yapınca radyoya geçer arkadaşlar. Böyle yapınca da direktmen Bluetooth'ta telefona bağlamış oluyorsunuz. Örneğin açayım bir tane böyle. Başka bir tane açalım. Kayhan açalım abi. Reklam çıktı. Sesi de buradan açabiliyorsunuz. Yalnız çok fazla ses veremiyorsunuz. Bunun için de telefonunuza, özellikle Android telefonlarda uygulamalar var. Uygulamalardan indirip sesi çok kolay yükseltebilirsiniz. Tabii ki Apple'da da var ama Apple her şeyi para istediği için sadece parayla sesi yükseltebiliyoruz arkadaşlar. Ama araştırırsanız ücretsiz ses artırıcı uygulamalar da var. Bütün olay bu kadar arkadaşlar. Video ile ilgili detay isterseniz yorumlara yazın. Hepinize tek tek cevap verebilirim arkadaşlar. Bluetooth modülünü nereden aldığımı, şu parçayı nereden temin ettiğimi zaten söyledim. Her yerde var. Bunlarla ilgili gerekirse videonun altına link açıklamalara bırakırım. Oradan temin edebilirsiniz. Sormak istediğiniz bir şey varsa da sorun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Tekrar hoşça kalın.